Bir kız var, limon attım tatlı sekşüs dedim, açayım dedi. Bir de seni izleyicin abi. Yanlış mı okudum lan? Dedim ha acıyım demiş arkadaşlar, açayım dememiş ya. Acıyım acıyım yani tatlı değilim, ekşi de değilim, acıyım. Dedim mertebe atladık herhalde. <laughs> Başka bir seviyeye çıkıyor çocuklar artık diyecektim. Moralim bozuldu. Tamam neye bağladın acıyım deyince taktik ver ne diyeyim. <laughs> Siktir git. Acıyım dedi. Ben de açayım dedin sandım de. Ben de açayım dedin sandım, yüreğime indi de gül. Engellenirsen next yaparsın. Engellenmezsen eğer makara kukara döner oradan. Bak hazır yayında da bunun muhabbeti oldu. Hemen onu klibini at falan. Aa diye. Goy.